Merhaba kanalımın değerli izleyicileri, yepyeni bir video ile daha sizlerleyim. Türkiye'nin yetenekli oyuncusu Ayça Ayşin Turan ve Alp Navruz'dan harika görüntüleri sizler için getirdim. Siz de emeğe saygı olarak kanalımıza abone olmayı, bizleri takip etmeyi ve yepyeni videolardan anında ve ilk haberdar olmak için zil tuşunu açık koymayı unutmayın. Harika videolardan ve haberlerden haberdar olmak için bizleri takipte kalın. Türkiye'nin yetenekli oyuncularından harika foto kareleri sizlerle paylaşıyorum. Umarım siz de videomuzu beğenirsiniz arkadaşlar. Beğen tuşuna basmayı, düşüncelerinizi bizimle bölüşmeyi unutmayın. İyi seyirler.